Hepinize merhaba arkadaşlar. Ançar Dörd'ün ikinci bölüm cehennemden devam ediyor. Tamam işte de. Hey, duş alma şansın var mı? Günaydın beyler akşam mı oldu? anlaşılmıyor da. Hey sersem, yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç. Tiene que irme, ¿cosa? ¿Qué es eso? Uff, ay. Ah, vení a mí de ahí. ¡Ja! ¡Panamaya, hoş gel! ¡Ey, gringo! ¡Dile lo que hiciste a Gustavo! Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regrese. ¡Ey, ¡Déjanoslo a nosotros! ¡Nos encargamos de él! ¡Chiqui! ¡Yürü! ¡Chiquilin, sersemler! ¡Ey, ey! ¡Tranquilízate! ¡Ayranlaron var gibi görün! Evet, <laughs> bana bayılıyorlar. Hadi kapıyı aç. A onde lo llevas? Bu bir sürpriz. <laughs> Diviértete. Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. <laughs> bekle, bekle, bekle. Bek, bek. Ne dedi? Çok yakında öğreneceksin. Te lo advertí. Pero no escuchaste. Está mirando. Hayır, hayır. Çekil. Oh, Bunu ben hallederim. Bien. Bien oh, mi Beni nereye götürüyorsun ki? Görürsün. Hayır, hayır. Oradan değil. Aaa, ah, pekala. önce mi buyur. Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama. Sola dön. Diğer solun. Derhal. İşte geldik. Peki adam. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın? Ben de pay istiyorum. Pay mı? Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum. <laughs> Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi. Sadece mi? Siz gringolar için kelle mi ortaya Doğru koyun. ama Reif sana bu iş için bir sürü para ödüyor. Steve. Ama bu kadar yeterli değil. Sana onu açmama söylendi. Evet. Kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu. Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında. Kaptan Henry Evrin'in mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun? Evet bir korsandı. Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. <laughs> işte, en az 400 lütfen. milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gansvey. Evet. evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin? Aha, aha. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Ah işte. Umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin. Ne? Ne istiyorsun? Cennetin zenginliklerini tabii. Ah, tabi. O bir benzetme. Hayır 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum. Pekala. Ne diyeceğim bakın? Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Reyf ile konuşursun. Hadi artık. Mektup. Por favor. Oraya nasıl çıkacaksın? Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım. Boynunu kırma yeter. Evet. Amacım o zaten. <laughs> <laughs> e, i̇stediğimi getirdin mi? Evet. Oraya sakladım. Tezgahın altında. Kutuların orada duruyor. Harika. Sağ ol. işte böyle çok kolay bir iş. <laughs> Bingo. Şimdi iş başındayız. bu işimi görür. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Ya. Yeah. Sanırım aşağı doğru kayarak O direğe halat atabilir. Muhtemelen. Ben hareket oldum, Bakalım sen buna ne diyecek. Daima atıyorum. ...en yüksek hücreyi bulmalıyım. Börs'ün ölmeden önceki manzarası güzelmiş. isaneler çok daha kötüymüş İhsan'a nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Pekala yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. <gülüyor> <gülüyor> ha, sen neler kaçırıyorsun? burası. Börsün hücresi. Hücre daha çok süit gibi. Tamam. Nereden başlasak? Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha ee, simgenin bir kısmı Aa, işte diğer yarısı pekala İşte şimdi oldu tamam Bunlar burç simgeleri bu yay burcu bu da akrep burcu yeah. Ramar hakkımıyla 2. Hayır. Hmm. O yay simgesi neredeydi? Yay burcu. Ramar hakkımıyla 10. ve 2. X ve 2 çubuk. Dikna faktis ekipimos. Sanırım buldum. gel Geri dönme zamanı. Adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz. Hmm. Sırada ne var? görelim. <laughs> ah! Ay omzum gitti. İşte vargasın. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Ne şu da da Çardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu? Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım. Emin misin? Doğru yere baktın değil Belki mi? Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır. Bilemiyorum. Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi? Aa. Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü. Tamam harika harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de seninle konuşayım. Evil konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki. Tamam ben gidip dosyalara bakayım. Tamam. Arkanı dön. Evet tamam. Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul. Tamamdır. Gringo, no. ah. eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam... ...bir hafta hücreden çıkamazsın. Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin. <laughs> <Ha>? Ah, mi... puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad? Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo, Kermen. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti. <laughs> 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 Güzel benzetmişler seni, iyi misin? Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi. Ee, dur, dur, dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi? Sen haklıydın. <laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Reif'i bulmamız ah, lazım. Reif. Lütfen başlama, lütfen. Ya, hadi ama, dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor. Burası için ne kadar uğraştık? Hı? Bazı ipuçları yakaladık. Hayır yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Reif yoksa Vargas da yok. İçeri Ha Vargas demişken bir sorunumuz var. Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni? Evet evet girdim. Hı. Ama mektup okuduktan sonra. Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor? İşten pay isteyecek kadar. Ah siktir. Reif bunu başkaları da duyacak tamam, olursa. Tamam Vargas konusunu halledeceğim merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım. Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi. Tamam. Pekala etraf temiz. Tamam evet göster bakalım. Vay anasını. Hey. Alabilir miyim? <laughs> Dikkatli olalım tamam mı? <laughs> Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Everin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki? Ee, ama bu bir haç değil teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir değil mi? Ama bu İsa değil ha. Evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki? Attıkı yazı yok. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini <laughs> yaptıklarımızın ödüllerini <laughs> her yaşamda <yazarız. gülüyor> Katolik itimadinde büyümenin faydaları işte. <laughs> Bu Aziz Dismas. Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne? Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba? <laughs> tamam, ee, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağır başlılıkla kabul etti. Ve İsa da onu cennete götürdü. Tövbekar hırsız. <gülüyor> evet. <gülüyor> Ne oldu? Bir şey buldum. Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da. Bir dakika. Evre en son İskoçya'da görülmüş. Bu bir rastlantı olamaz değil mi? Doğru. <laughs> İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?

Ya basta de hablar. <laughs> Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin! ¿Qué es esto? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun Vargas? Sus e ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim. kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik oradan. Hala ölebilirsiniz. Vargas. Ciddi misin? Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. <laughs> bu ne? Ne diye bilirim ben koyu bir katoliyim. Üzerimde <laughs> hep aç <dışırım. gülüyor> Çok komik. Hey. Bak bu değersiz değil mi? Salağa mı benziyorum ben? Tamam yeni anlaşmamı istiyorsun olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Hmm. Sağ ol. Sana şey verelim. Yüzde <laughs> on. Hayır yarısı. İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın. Yirmi hmm. beş diyelim. Eşit olsun. 25. Sizce daha değil mi millet? Kabul edilebilir. Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor. Galiba anlaştık ha? Evet Reif. anlaştık. Pekala. Bir daha bana kazık atarsan. Ah! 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 Tanrım. İşte bu kadar. Reyf aklını mı kaçırdın sen? Öğrenmek ister misin? Beyler şimdi ne yapıyoruz? Plana bağlı kalacağız. Bu planı daha iyi miydi? Beni izleyin. Hadi hadi.

よろしくお願いします。

yardım et Biz olmadan ayrılacak değil mi? hayır. Hadi önden. Evet gördüğünüz evet, şey

Şey o ben seni çekerim. <laughs> Sam, hayır. <laughs> hayır, sakın bırakma. Dayan hadi. <gülüyor> Sam! <gülüyor> Diğer kolunu ver bana. Hadi bu Sam. Hayır! Sam! <laughs> Gitmemiz gerek. Hayır, hala orada. Hayır, o öldü. Hadi, tekne duvarın hemen arkasında. Hayır, hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam. Ney? Kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Hayır. Ne? ne? Şey kim bilir. <gülüyor> Sen. <gülüyor> ah Tanrım hayır. Hayır. Şimdi. <laughs> Tanrım. Ha, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. <gülüyor> Sen. <gülüyor> geldim geldim. durun. bir bakıyor. Intro'ya geçilmiş bir halde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.